Ezikler, yol açın bana.
Hey, dikkat et dolaplara. Tüm dolaplar çizilmiş ya. Hey, ne oluyor burada? Demek çizdin dolapları. Tekrar boya bakalım onları. Aldım fırçayı elime. Boyadım çizikleri güzelce. Oh be, sonunda bitti. Ay, birazcık çişim geldi.
Boyalarla oynamaya bayılırım. Birazcık yaramazlık yapayım. Sana bir bıyık çizelim. Sana da boynuz ekleyelim. Şunların tipine bak ya. Aslan dönüyor galiba.
Seni yaramaz seni. Temizle bakayım hepsini. Tilki beni tuzağa düşürdü. Göstereceğim ona gününü. Öğretmenim, dolaba girer misiniz? Masum olduğumu göreceksiniz.
Eyvah, yakalandım öğretmene.
Çabuk elbisemi temizle.
İyi hissetmiyorum kendimi. Çünkü ayakkabılarım çok eskidi. Hey, seninkiler de eski. Baksana.
Evet, ne yapsak acaba?
Bak şuraya, ayakkabı mağazası. Oraya gidip birer çift almalı.
Şu oyuncaklar süper görünüyor.
Wow, oyuncak da ne pahalı.
Çok sevdim yeni oyuncağımı. Anne, şu şapkayı alsana bana.
Paramız kaldı mı acaba? Şapka, oyuncak, top. Ee, paranın suyu çekildi bile.
Biraz şeker de alır mısınız bana? Anne, baba, nereye gittiniz ya? İlanları yapıştırayım her yere. Çünkü korkmaya başladım iyice. Gördünüz mü babamla annemi? Ben çok özledim ikisini. Ne güzel geziyorduk birlikte. Uzaylılar kaçırdı onları bence.
Uzaylılar mı? Of, yine mi? Diğerlerine haber vereyim bari. Şimdi hemen yardım edeceğiz. Göklerden onları tespit edeceğiz.
Yere çevirelim kameraları. Hey, şunlar acaba onlar mı?
O bizim neşemiz biliyorum ama son oyuncağı almamalıydık galiba.
Aşağı inelim. Dikkat edin lütfen. Biraz para bulmalıyım cidden. Bakın ne güzeller değil mi? Ayakkabı satın alabilirim şimdi. Hey baba, hey anne. Bakın neler aldım size.
İçecek ister misiniz? Hadi buradan alabilirsiniz. Şimdi açacağım tıpayı. Asla bozmayın sırayı. Sırası gelen hakkını alıyor. Ama su yetmeyecek gibi duruyor. Herkes suyunu içti ama hiç kalmadı pembe hipoya. Sonra kova dökülünce toprağa bir canavar çıktı ortaya.
Kim uyandırdı beni? Şimdi yiyeceğim ben seni.
Güneş vurunca canavara kurudu her yeri bir anda.
Gökte bir bulut geziyor. Oley be! Yağmur yağıyor. Yağmur damlalarını yakalayayım. Kovamı güzelce doldurayım. Varili de dolduracaktım ama bulut cimrileşti bir anda. Canavara yardım edeyim bari. Çok üzülüyor belli ki.
Eyvah, yine kuruyacağım.
Seni şemsiyeyle koruyacağım. Bir şekilde buluta ulaşmalıyım. Ama bunu nasıl yapacağım?
Sen yardım ettin bana. Ben de kanat yaptım sana.
Ulaşınca bulutun yanına başladım onu gıdıklamaya. Bulut gülmeye başlayınca başladı yağmur yağmaya. Evet, varilimiz tekrar doldu. Artık Hipo içebilir suyunu. Korkusuzca zıplıyorum burada. Bu zehirli atık niye burada? Ben bu durumu hiç sevmedim.
Ben küçük Hulk bebeğim. Bu Hulk bebek parçalar her şeyi.
Önünde durmayayım bari. Bir yıkansa iyi gelir belki. Şu yapışkan sıvıyı yıkayalım. İyi gelecek mi bir bakalım. Tertemiz olunca küçük Orki huysuzluğu hemencecik geçti. Böcekler kocaman oldu girince sıvıya. Yemeye başladılar her şeyi anında. Buzdolabını yediler, çekmeceyi yediler. Hiç durmadan her şeyi tükettiler. Yıkamalıyım böcekleri de suyla. Su bitmiş, ne yapacağım ya? Orki, yükseğe saklanalım bari. Eyvah, yere yaklaşıyoruz sanki. Bakalım ne var duvarların arkasında. Hey, bir şelale görüyorum şurada. Hemen şurayı kazmalıyız. Büyümelerini hemen durdurmalıyız. Su bütün odayı dolduruyor. O pis sıvı yıkanıp gidiyor. Bu böcekler başa bela gerçekten. Gideri açıp suyu boşaltalım hemen. Çok dondurma yemiştim dün ve hasta oldum bugün.
Şayet boğazın acıyorsa çiçek çayı iyi gelir sana. Koyalım çiçekleri fincana, suyu dökelim kaynayınca.
Iy, çok kötü bunun tadı.
O halde biraz tatlandırmalı.
İçmem ben bunu asla.
Bir fikir geldi aklıma. Küp şeker yapabilirim ona. Çaydan sonra şekeri kıtla. Tadı güzel böyle yapınca.
Şeker istiyorum, şeker istiyorum. Ama çayı istemiyorum.
Nasıl tedavi edeceğim hastayı? Asla içmiyor benim çayımı.
Hey doktor, merak etme sen. Bu sorunu çözeceğim ben. Çiçekler kovaya girince ezelim onları güzelce. Biz onları ezdikçe özleri birikiyor kasede. Şekerle karıştıralım özleri. Bu ilaçlar çok lezzetli. Rengarenk bu şekerler. İyileştirici bir güce sahipler.
Peri önce yedi şekeri, sonra da çayını içti.
Bu çaya bayıldım. Mağaranın içinde yürüyoruz. Leziz şekerlerimizi yiyoruz. Hey, böyle olmaz ama. Çöpleri yere atmayın asla.
Sen çöpünü yere attın. Bu yüzden oraya oturamazsın. Yaramaz çocukları yakalarım ve onları çöpe atarım.
Ben senden korkmuyorum. Muzumla kendimi korurum.
Seni yaramaz seni. Çöpe atayım da gör seni.
Canavar hiç korkutmuyor beni. Taş kafa, bırak peşimi.
Bebek aslanı ise aferin. Çöpü kutuya atıp iyi ettin.
Yaramazlık yaptılar ama onları affeder misin acaba?
Hadi çöplerinizi alın ve bir daha yere atmayın.
Süper bir oyuncak değil mi? Aa, bu niye gitmiyor ki? Tabii ya, pili yok ki. Dolapta pil vardı sanki. Uf, her yer pil baksana. Takalım pilleri arabaya. Aman, piller nereye kayboldu? Arabanın içindeki bile yok oldu.
Benimkiler de kayboldu ya. Ne yapsak şimdi acaba?
Hey tırtıl, dur orada. Yanlış bir şey mi yedin sen acaba?
Hayır, pil yok burada. Tırtılın suçu yok galiba.
Yerde bir pil buldum baksana. Hey, işte bütün piller orada. Ne? Küçük ampul yumurtalar mı? Ben yiyorum galiba kafayı. Gördükleri pilleri yiyorlardı. Sonra parlamaya başlıyorlardı. Ama bağırmaya başladılar birden. Işıkları sönünce aniden. Üzgünüm, yemeğimiz bitti. Hey, hemen onlara yardım edilmeli. Elektrik yaratalım hadi. Ne kadar zor olabilir ki? Koş tırtıl, hadi görelim seni. İşimiz neredeyse bitti gibi.
Wow!
Hadi tutun şimdi ellerimi. Gücümüzü kazanacağız şimdi. Yavru aslan, teşekkürler sana. Güneş gibi parlıyoruz adeta.
Top oynuyoruz bahçede.
Ya çok sert vurdun yine. İşte ördek atölyesinde küçük ördekler yapılıyor yine. Top yanlışlıkla çarptı diye ördek makinesi durdu birdenbire. Bu ördek makinesi sayesinde acayip eğleneceğiz bence.
Senin için birkaç ördek yapayım. Şu düğme neymiş bir bakalım.
Ota ördek modu aktive edildi. Süper ördekler yapacağım şimdi. Tarama, tarama, hedef bulundu.
Eyvah, bu iş çok kötü oldu.
Bir ördek buraya, bir ördek şuraya, iki ördek de havaya.
Saklanalım kumun arkasına. Bu aynayla ne yapsak acaba? Şu aynanın pırıltısına bak hele. Işınları yansıtabiliriz bence. Hey, bu aynaya baksana. Lazerini bana atsana.
Planın işe yaramadı galiba.
Dedi kız kardeş bir sırıtışla.
Bip bip, görev tamamlandı. Şimdi dinlenme zamanı.
Bu ördek dar oldu bana. Gizlice yaklaşmalıyım şimdi ona.
Kocaman bir ördekmiş sadece.
Ha ha! Şimdi işim bitti bence. Son kez vakladın, özür dilerim. Şimdi her şeyi geri getirelim. Önce kediyi, sonra kardeşimi. Her şey normale döndü şimdi.
İçecek alacaktım ki makineden. Bir hayalet çıktı içinden.
Treni kaçırmadım değil mi? Hemen bilet alayım bari. Of, düğmeye basamıyorum ki. Aslan yardım eder belki. Oley, trenim geldi sonunda. Hemen gideyim vagonuma. Tren içimden geçiverdi. Beni burada bırakıp gitti.
Demek çıkamadın yolculuğa. Bir şeyler geliyor aklıma. Ah, işte bu. Tabii ya. Biraz üflememiz gerek sana. Oyuncak kamyonumu alayım. Üstüne bir fan takayım. Fan başlayınca dönmeye, yolculuğa başlayacaksın sen de.
İnanamıyorum. Bu bir mucize. Hıp hızlı gidiyorum be.